Kazakistanda göçebe hayat özellikle at çobanları tarafından yaşatılıyor. Yılın bu dönemlerinde at sürüleriyle birlikte yaylaya çıkan çobanlar verimli otlak bulmak için her 15 günde bir yer değiştiriyor.
Kazakistanda göçebe hayat tarzı kırsal bölgelerde devam ediyor. Yaylak ve kışlak hayat yaşayan at çobanları yeni teknolojik imkanları kullanarak hayatlarını sürdürüyor.
Kazakistan'ın uçsuz bucaksız bozkırlarında göçebe hayat tarzı modern koşullara uygun olarak devam ediyor. Arkamda gördüğünüz binlerce ata yem bulmak için at çobanları yaylalarını her 15 günde değiştiriyorlar.
Kazakistan'ın merkezinde yer alan Karagandı bölgesinde yaşayan Kaken Tusupov at çobanlarından biri. Hayatı bozkırlarda geçmiş. Zahmetli olsa da bu şekilde yaşamaktan memnun.
Мына қазақта мақал бар ғой, жылқыны жылқының тұяғындай азамат бағады.
Atlar büyükbaş hayvan gibi değil. Bunlara özel bakım gerekiyor. Her zaman yayla değiştirmek lazım.
Бұл енді жылқы деген қысы жазы далада болады ғой.
Ben 40 yıldır at çobanıyım.
Сосын мынандай вагончиктерде жететеді.
70 yaşına geldim ve dedelerimden kalan yaşam tarzını yerleşik hayata değişmem.
Көрдіңіз ба? Сонда 3-4 адам болады.
Evim köyde. Çocuklarımsa şehirde yaşıyor.
Өзі повар болады, өзі настоятель.
Ara sıra onları ziyaret ediyorum.
Сол 10-15 күнде жаңағы семьяға барып киім ауыстырып.
Bu yaylada yaşayan 3 at çobanı gün doğmadan uyanıyor. Binden fazla atın bakımını yapıyorlar. Zamanı geldiğinde at sürülerinin beslenmesi için verimli otlaklara göç ediyorlar.
Мал шаруашылығында
Şehirde eğitim aldıktan sonra köye döndüm.
мынау союз, ол кезде союз ғой енді, әскери неден барып келгеннен кейін осындай әкемнің бір ауыз сөзімен осындай мал шаруашылығына барасың ба деп, сол кісінің бір ауыз сөзін тыңдап, осы мал шаруашылығына бел будым.
Babamın tavsiyesiyle onun yolunda devam ettim ve çiftlik kurdum. Şu anda bu yaylada 1000'den fazla at var. Oğullarımın yardımıyla şehirdeki lokanta ve pazarlara etle at sütü tedarik ediyoruz. Yaşam biçimimizden çok memnunuz.
Ол кезде сақбоз деген болған, сақбоздың.
Karagandı bölgesinin bol otlakları hayvancılığa elverişli koşullarıyla at çobanları için çekim merkezi konumunda.